Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Anne ya, öyle diyorduk.
<laughs> Tamam, o zaman bir daha söyleriz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Pelin böyle dememizi istiyor. Arkadaşlar biz şimdi bu pijamaskelileri çok sık sık Pelin'le yapıyoruz. Ama böyle parçalayıp yapmamıştık. Daha önceki videomuzda yapmıştık. Şu bölümü Pelin yapmak istemişti. Şu bölümü ben yapmıştım. Şimdi Pelin seçiyor gene. Bir yer değişikliği yaptık. Ben bu tarafa hiç alışamadım. Çünkü ben bu tarafa alışmışım.
Ben de o tarafa.
Aynen öyle. Şimdi Pelin hangisini yapacaksın?
Kedi çocuk, dur bir dakika.
Mavi,
Kedi çocuk, kertenkele çocuk, kertenkele baykuş kız.
baykuş kız. Hangisini yapacaksın? Şimdi bir tanesini Pelin seçecek. Bu puzzle'ın en güzel yanı o.
Kedi çocuk.
Sökebiliyoruz bir tarafından mesela.
Anne, bir şey söyleyeceğim. Şunun özelliği uçabilmesi, bunun yapışabiliyor. Bu da çok hızlı koşabiliyor.
Kertenkele. Öyle mi?
Ama sudan korkuyor.
Süpermiş. Sudan korkuyor.
Evet.
Tamam.
Ben pijamaskelileri istiyorum.
Kedi çünkü. Kedi sevmez suları. Tamam. Onu mu seçiyorsun?
Şuradan alıyoruz.
Şuradan mı? Tamam.
Sen onu mu alacaksın?
Peki ben de bunu alacağım.
Bunu da alabilirsin bak.
Yok.
O çok çünkü karışık değil mi?
Yok, karışık olduğundan değil. Birbirimize çok yakın olursak şey oluyor. Zorlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu köşeyi çıkarıyoruz. Ben baykuş kızı yapacağım. Pelin de kedi çocuğu yapacak.
Kedi çocuk.
Oradan bir bakayım Pelin'cim, dur nereye kadar çıktı ona bakmam lazım. Şimdi eşit şekilde alabiliyoruz. Bu puzzle'ın en güzel yanı bu. O yüzden bu puzzle'ı çok seviyoruz. Pelin, doğru mu yaptım anneciğim? Hayır değil. Değil mi? Üsttekini de alacağım.
Şuralarından da alacağım.
Evet. Yalnız ben bu baykuş kızı hiç yapmamıştım. Bu tarafa hep Pelin yapıyordu.
Ben de bunu yapıyorum.
Aynen öyle. Şimdi yapacağım.
Ben de bunu hiç yapmamıştım.
Evet. Puzzle'ımız görüyorsunuz böyle kaldı. Ama Pelin'cim buna yapıştıralım anneciğim.
Ben de bunu hiç yapmamıştım. Hayır.
Evet evet, diğerinde yaptık. Öyle hiç güzel olmadı.
Anne ama güzel. Öyle çok basit olur. Hemen buluruz onu.
Tamam, bunu o zaman buraya koy. Arkadaşlar bu bölümü ayırdık ve burayı ben yapacağım. Burayı Pelin yapacak. Bunu buraya koyalım o zaman. Şimdi tamamen o puzzle'dan bağımsız bir şekilde yapacağız. Yani şöyle.
<clears throat> Ben yine suyumu aldım.
Bunu ben yapıyorum. Bunu Pelin yapıyor. Evet, Pelin yine suyunu aldı. Pelin'cim açtın mı? Yaptın mı?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Karıştırdın mı anneciğim?
Karıştırdım, karıştırdım.
Evet. Şimdi bakıyoruz ve ne kadar sürede kim daha önce bitirebiliyor bakalım.
Dur bir dakika. Şunları şöyle alsak.
Evet, düşmesin. Heh. Tamam, başlayalım mı? Ha, bir dakika, kronometremizi açıyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3.
3. Başladık. Evet, başladık.
Konuş konuş.
Evet, konuşuyorum. Ben zaten biliyorsun hiç susmuyorum genelde.
Böyle olmasın video. Yani susa kalmayalım.
<laughs> Pelin konuşmamı tabii şeyden dolayı istiyor. Kendisi kazansın diye. Ama önceki oyunda Pelin kazanmıştı. Bu oyunda ben kazanabilirim belki de.
Ama tuhaf geliyor ya.
Ne?
Bu. Ben bunu daha yeni yapıyorum ya.
Ben de bunu yeni yapıyorum.
Onu yapsaydım ben bitirirdim hemen.
Pelin'cim ben de bunu yeni yapıyorum. Bana da bu tuhaf geliyor şu an.
Bana da.
Ama yer değişikliğini Pelin istedi arkadaşlar.
Evet. Ama hep aynı yer, hep aynı yer, sıkıldım.
O yüzden. Ama yani burayı ben sevmedim ya. Burayı sevmedim. Yani bir dahaki oyunlarımızda sen benim yerimi geri ver bana.
Ben de burayı hiç sevmedim.
<laughs> İnsan nereye alışırsa arkadaşlar oradan devam ediyor demek ki.
<clears throat>
Yalnız bu arada bulamıyorum ben ya.
Ben hiç bulamıyorum anne, şuna bak. Sen daha fazla bulmuşsun, şuna bak.
Vallahi bilmiyorum.
Onu ben kullanacağım.
Seni yenmeyi temenni ediyorum Pelin'cim.
Temenni ne demek?
Diliyorum, arzu ediyorum. Yani temenni.
Arzu ne demek? Bilmediğin şeyleri söyleme.
Diliyorum. Bilmediğim şeyler mi?
Evet, o benim bilmediğim.
Söylüyorum işte yani seni yenmeyi diliyorum yani. Yenmek istiyorum demek istediğim. Anladın mı şimdi? Şimdi hemen bakıyoruz. Yok bu değil. Of ya. Burası da karışık geliyor bana. Ama hayır.
Yer değişir mi? <laughs>
<laughs> Değişmeyeceğiz.
Değişemeyiz zaten. Öyle bir şeyimiz de yok.
Aynen. Aynen öyle arkadaşlar artık. Ya iyi de köşe bitti mi? Bu köşe niye birleşmiyor o zaman bittiyse? Niye birleşmiyor?
Aa, sen şey yapıyorsun.
Ha tamam tamam tamam, ben yanlış yapmışım. Doğru, bunun burada olması lazım. <gasps> Gerçekten de çok akıllıyım. Çok zekiyim. Evet şimdi bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Ok ok kip. Bakıyoruz. O kip.
Anne.
O kip. Yani o kip bay. Kısaltma.
Anne.
Efendim anneciğim.
Don.
İşte donmam bana ne?
<laughs>
Arkadaşlar beni dondurup kendi beni yenecek. Bakıyorum.
Sakin, yavaş. Ben kendime diyorum.
Bence ben güzel gitmeye başladım. Yani bu bana tabii yabancı geliyor bu puzzle bana. Çünkü bu tarafını hep Pelin yapıyordu.
Bana da bu.
Evet.
Bana orayı ver.
Ama sen seçtin. Seçme hakkı Pelin'in de.
En iyi.
Evet.
Belki sen şey diyebilirdin. Sen buraya alışık değilsin. Yapama. Yapabilirsin.
Ama ben karışmak istemedim.
Diyebilirdin.
Çünkü nasıl seçiyorsan, nasıl istiyorsan ben ona uymak istedim sadece.
Yani öyle. Şu an burası benim için güzel gidiyor ama. Ya zorlanıyorum tabii ki ama yani hani yine de güzel. Yine de sevdim. Evet, şurada bir yerde bir takıldım. Sanki bir köşenin daha olması gerekiyor gibime geldi arkadaşlar. Ama emin de değilim. O yüzden şimdi deneme yanılma yollarına başvuracağım.
Deneme yanılma.
Evet. Tak çıkar. Ama tabii şimdi değil.
Şimdi yap şimdi. <laughs>
Yok, daha ona sıra gelmedi. Bir dakika. Aa, bu ne ya? Hayır, bu buranın değil. Buranın da böyle değil. Ne oluyor ya? Pelin, şu an ikimiz de 4 dakikadayız, haberin olsun. Arkadaşlar şu an 4 dakikadayız ve
Hala yapamadık.
hala yapamıyoruz.
Ben öbür kısımda kaç saniyede yapmıştım? Kaç dakikada?
Üsttekini mi? 2 dakikada yapmıştım. Ama o tabii azdı. Ben de 3,5 <laughs> dakikada yapmıştım az olduğuna rağmen. Ne? Yapıyor musun yoksa? Pelin sen hiç böyle iyi gitmiyorum gibi gösteriyorsun ama iyi de gidiyorsun hiç çaktırmadan.
Benim işim.
Evet, Pelin hiç çaktırmıyor.
<laughs>
Hiç çaktırmıyor hem de aslında gayet de iyi gidiyormuş. Şimdi birazcık gözüm kaydı da oraya.
Benim işim o ya. Canım benim işim o.
Ben de Pelin hadi şey diye kötü geçiyor diye ben de şey yavaş yavaş yapıyorum sözde. Hızlan Özlem. Hızlan.
Hızlan dedim, ben daha çok hızlandım. Yani.
Ya. Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum.
Bakmıyorum.
Bakıyorum.
Bakmıyorum.
Bakıyorum.
Bakmıyorum.
O zaman ben de bakıyorum.
Bakmıyorum.
Ya of. Çok sinirlendim şu an.
Ben kameraya hiç bakmadım. Daha yeni bakıyorum. <laughs>
Yani böyle bulamayınca çok sinir oluyorum aslında.
Ben de.
Sen de ne? Sen buluyorsun.
Sinir oluyorum.
Sen buluyorsun bir kere.
Hayır, bir yere kafaya takıyorum, bulamıyorum. Hayır, ona sinir oluyorum
Evet. Burayı da tamam bulduk.
ben.
Bulduk, bulduk, bulduk.
Hadi ben bulamıyorum. Sen yavaş gidebilirsin.
Yok canım, artık yemezler.
<laughs>
Ne oluyor? Pelin çıldırdı arkadaşlar. Evet. Pelin sen gülmeye devam et. Pelin gülmeye devam etsin.
Sen öyle asıl devam.
Tatlım gül. Gül gül. Gülmek güzel. Gülmek güzel.
Sen de gül o zaman.
Ben zaten şu an kendime gülüyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu birazcık iyi. Aa, Pelin'inki çok az kalmış arkadaşlar. Gerçekten Pelin'inki çok az kalmış. Hakikaten az kalmış Pelin'inki. Ya benimki de iyi gidiyor ama sanki Pelin biraz hızlı yapıyor. Ne? Ne? Hı hı hı. Bu da değil. Bu. Dikkatimi dağıtmaz mısınız? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şu an bilerek yapıyor. Dikkatimi dağıtmak için elinden geleni yapıyor. Dağılmayacak dikkatim. Ya bence sus şimdi sana gülecekler. Çıkan seslere bak Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar yanında bir koyun mu oturuyor nedir ya? E de bu buranın niye olmuyor ya? Dikkatimi dağıtmaz mısınız?
Dağıtırım. Sen de bana karışmaz mısınız?
Ya bu neden olmuyor? Şu an gerçekten çok sinirlendim yani. Neredeyse pes edeceğim yani. Pelin bitirdi galiba.
Koyayım mı?
Koy, dakikandan bakacaksın ne kadar olduğunu.
Koyayım mı? Koyayım mı?
Bence koy bak, dakikana bak.
Bitti.
Tamam al dakikana bak, ben elimi sürmeyeceğim. Pelincim hadi.
8 dakika mı?
Ha, evet Pelin 8,5. Tamam. Ama ben halen yapamadım tabii ki.
Diğer sarma istedi.
Canın ne istedi?
Sen.
Pelin'cim yani zaten günlerdir sarma yiyorsun. Arkadaşlar Pelin'in sarma sorunundan var ya, gına geldi bana.
Sürekli insan evde sarma sarar mı ya?
<laughs>
Pelin için sarma sarıyorum sürekli. Pelin ya. Pelin bitmiyor.
Ama siz de dersiniz ki şimdi dışarıdakilerden alsın yesin dersiniz.
Alıyorum da yemiyor.
Onlardan da sevmiyorum ben. Anneminkilerden seviyorum, bir de anneanneminkilerden. Anneannem şu anda yazlıkta olduğu için annem sarıyor. Anneannem aslında bugünler gelecekti ama gelmedi. Geldi mi gelmedi mi bilmiyoruz ama annem ondan önce sardığı için ben de onu hatırlattığım için sardı ve büyük bir tencere boyu sardı.
Aynen öyle. Bir daha istemesin benden dedim.
Koyayım mı?
Neyi?
Bunu.
Koyabiliyorsan koy. Ben zaten şu an bitiremedim bile.
Ayağa kalkıyorum.
Uğraşıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yapamıyorum ve oyun oynuyorum resmen şu an.
Yavaşlayabilirsin ya. Sen zaten yeni.
Kızım zaten <laughs> bayağı yavaş gidiyorum, o değil. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum, ona gülüyorum. Ama yani bu ne ya? Hakikaten bu yapılmıyor.
Yo, yapılıyor.
Ben niye yapamıyorum?
<laughs> Yeteneksizsin.
Neyi takıyorsam, evet, neyi takıyorsam olmuyor. Doğru söylüyorsun Pelin. Bence de.
Anne bak sana bir ipucu vereyim mi?
Pelin çok iyi. 8 dakikada bitirdi ama ben...
İpucu vereyim mi?
Ver.
Bak. Hepsini önlü bak şöyle dene. Burası böyle ya.
Hı hı.
Böyle dene, böyle dene, böyle dene.
Ya vallahi deniyorum, bir şeyler yapıyorum ama. Bir de gerçekten ben yerime hiç alışamadım arkadaşlar. Burayı çok yadırgadım ben. <laughs>
Bak dakikayı durdurabiliriz, sen buraya geçebilirsin.
Yok, durdurma çünkü artık böyle gidecek.
Taktım.
Pelin taktı da ben halen yapmaya çalışıyorum. Halen yapmaya çalışıyorum. Yok. Burası değil. Pelin'cim bir git başımdan. <laughs> Ben zaten çekiyorum şununla.
<laughs>
Keyfi yapıyor o da. Şifa olsun kızıma. Arkadaşlar artık deneme yanılma yoluna gidiyorum ya.
Zaten ben zaten birkaç gün öncesinden hasta gibiydim, böyle grip gibiydim. <laughs> Yani o yüzden bol bol su iç diyordu annem. Ben de su içiyordum.
Evet, şifa olsun dedim ben de.
O yüzden de zaten iyileştim. Bol bol şifa içtim. Boğazımdaki ağrı da gitti.
Aynen öyle. Pelin birkaç gündür okula da gidemiyor.
Anne o buranın yavrum ya. O buranın yavrum ya. Sen gelmişsin ya.
Ay ya öyle mi ya?
Yardım ediyorum o kadar.
Teşekkür ederim ya.
Bak şurayı da ben taktım.
Hayır, yardım etme istemiyorum, yardım etme. Şimdi yardım edecek arkadaşlar, ondan sonra diyecek vay efendim ben yaptım burayı.
Yok deme. Benim hiç öyle bir şey dediğimi duydun mu?
Ay. Yok, duymadım ama. Hani bu oyun yarış ya. Gerçi sen artık yenmiş olduğun için demezsin. Yarış olduğu için. Arkadaşlar ben de bitiriyorum. İnşallah.
Anne arkadaşlara bir şey göstereyim mi?
Göster.
Yakından. Anne sen de bak.
Ya ben bakamam Pelin'cim. Ben çok meşgulüm. Zaten yapamıyorum.
Yaptım.
Ah, bitti arkadaşlar. Kaç dakika?
12.
Of, inanamıyorum. 8 dakikada Pelin bitirdi. 12 dakikada ben bitirdim. Kendime yani tebrik ediyorum. Süperim.
Anne bir baksana bana.
8, 9, 10, 11, 12. Kaç dakika bana fark attın?
Ders.
Evet. 4 dakika Pelin bana fark attı.
Anne bak.
Efendim.
Baksana.
Allah'ım, onu mu yaptın?
Hı.
Şimdi bunu buraya takıyorum. Ve videomuzu sonlandırıyoruz.
Takayım mı? Yardım edeyim mi?
Evet. Bir tanesini böyle bir geçirebilsek, değil mi?
Yo. Şu üsttekileri ve şuradakilerin hepsini geçirebilsek olur.
İşte onu diyorum ben de. Hah. Şimdi şurayı bir oturtalım.
Ay.
Tamam. Oldu arkadaşlar. Evet.
Anne bak sen şunu yapsana.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Efendim.
Şunu yapmayı biliyor musun?
Yok, ben tren sesi biliyorum. Dur. <laughs> Böyle bir şey biliyorum. Evet, hoşça kalın diyelim artık. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Anneciğim bu kez sen kapat. Yine suyla geliyor Pelin.